Herkese merhabalar. Miras kalan bir ev, bir arsa yüzünden kardeşlerinizle, ailenizle bir türlü anlaşmaya varamıyor musunuz? İnanın bu durumu yaşayan o kadar çok kişi var ki. İşte bugün tam da bu sorunu, bu düğümü kökünden çözen hukuki yolu konuşacağız. Yani ortaklığın giderilmesi ya da çoğumuzun bildiği adıyla İzalei Şüyu davalarını masaya yatırıyoruz. Bu bilgilendirmeyi TNC Hukuk ve Danışmanlık Ofisi'nin değerli katkılarıyla sizler için hazırladık. Onların uzmanlığı sayesinde bu karmaşık gibi görünen konuyu herkesin anlayabileceği şekilde adım adım açıklayacağız. Bu durum size de çok tanıdık geliyor, değil mi? Ortada değerli bir aile mirası var ama ne satmaya ne de bölüşmeye kimse yanaşıyor. Herkesin farklı bir fikri var. İşte bu tıkanıklık aileleri çoğu zaman mecburen hukuki bir çözüm aramaya itiyor. Peki, bütün konuşmalar, bütün iyi niyetli çabalar boşa çıktığında ne olacak? İşte tam bu noktada kanun devreye giriyor ve bu ortaklığı bitirmek için size net bir yol sunuyor. Gelin şimdi bu davanın tam olarak ne olduğuna bir bakalım. En basit haliyle bu dava ortaklık durumunu sona erdirmek için açılır. Amaç ne? Amaç, o belirsizliği ortadan kaldırıp herkesin ya kendi somut mülküne ya da hakkı olan paraya kavuşmasını sağlamak. Bunun için de mahkemenin önünde iki temel seçenek var. Ya o mülk fiziken bölünecek ya da satılıp parası paylaştırılacak. Ama durun, burada çok ama çok önemli yeni bir kural var. Artık doğrudan mahkemeye gidemiyorsunuz. Önce zorunlu olarak bir arabulucuya gitmeniz gerekiyor. Bakın, bu adımı atlarsanız davanız daha en başından usulden reddedilir. O yüzden aklınızda bulunsun, ilk durak artık arabulucu. Biliyor musunuz, davanın bütün seyri tapudaki tek bir kelimeye bağlı olabilir. Mülkiyetiniz paylı mülkiyet mi yoksa el birliği mülkiyeti mi? Gelin bu ikisi arasındaki hayati farkı bir anlayalım. Çünkü bütün çözüm yolları işte bu ayrıma göre şekilleniyor. Şöyle düşünelim, paylı mülkiyette herkesin payı bellidir, 3'te 1, 4'te 1 gibi. Matematiksel bir oran vardır ve isterseniz kendi payınızı başkasına satabilirsiniz. Ama mirastan kalan mülklerde sıkça gördüğümüz el birliği mülkiyetinde işin rengi tamamen değişir. Orada benim payım diye bir kavram yoktur. Herkes mülkün tamamına ortaktır. Bunun anlamı ne? Tek bir kişi bile diğerlerinin rızası olmadan tek bir çivi çakamaz, tek bir metrekare satamaz. İşte anlaşmazlıkların fitili de genelde buradan ateşleniyor. Tamam, davayı açtınız, süreç başladı. Peki mahkeme nasıl bir karar verecek? Önünde temelde iki seçenek var. Ya taksim, yani bölüşme ya da satış. Bu kararı verirken de tamamen mülkün kendi özelliklerine, imkanlarına bakacak. Mahkemenin her zaman ilk tercihi, eğer şartlar uygunsa mülkü aynen taksim etmektir. Ne demek bu? Yani o araziyi ya da binayı paydaşlar arasında adil bir şekilde bölüştürmek. Ama eğer bu bölüşme mülkün değerini ciddi anlamda düşürecekse veya teknik olarak mümkün değilse, o zaman geriye tek bir yol kalıyor: satış.
Bu davalara bakan Sulh Hukuk Mahkemesi bu kararı tabii ki kafasına göre vermiyor. Önce bir bilirkişi heyeti atıyor, bu heyet gidip mülkü inceliyor, imar durumuna bakıyor, yapısına bakıyor. Cevap aranan tek bir soru var, bu mülk kimsenin hakkı yenmeden ve değer kaybetmeden bölünebilir mi? Eğer bilirkişi raporu hayır bölünemez derse, mahkemenin de satış kararı vermekten başka çaresi kalmıyor. Davaların büyük çoğunluğu satışla sonuçlandığı için bu sürecin nasıl işlediğini bilmek hayati önem taşıyor. Mahkeme satılacak. İyi de sonra ne oluyor? Gelin şimdi adım adım bu süreci inceleyelim. Süreç temel olarak bu dört aşamadan ilerliyor. Ve çok önemli bir detay, satışı mahkemenin kendisi yapmaz. Bu iş için ya bir satış memuru atanır ya da icra dairesi görevlendirilir. Önce mülkün güncel piyasa değeri bir bilirkişi raporuyla belirlenir. Yani kıymet takdiri yapılır. Sonra da bu değer üzerinden herkese açık bir ihale, yani açık artırma düzenlenir. İşte geldik işlerin en çok karıştığı, en çok tartışmanın çıktığı noktalardan birine. Ortak bir arsa var diyelim ama paydaşlardan biri yıllar önce kendi parasıyla oraya bir ev yapmış. Satış sırasında o evin akıbeti ne olacak? Hukuk, bu arsa üzerindeki ev, depo, hatta değerli ağaçlar gibi sonradan eklenen yapılara muhdesat diyor. Eğer paydaşlardan biri çıkıp arsa ortak ama bu üzerindeki evi ben yaptım, bu ev benim derse, işte o zaman ana dava bir süreliğine durur. Önce o evin kime ait olduğunu tespit etmek için ayrı bir muhdesatın aidiyetinin tespiti davası açılması gerekir. Ancak bu dava sonuçlandıktan sonra ortaklığın giderilmesi davasına devam edilebilir. Ve tabii ki herkesin en çok merak ettiği konulardan biri para meseleleri. Yani bu davanın bütün masraflarını kim ödeyecek? Satıştan sonra gelen para nasıl bölüşülecek? Kural aslında çok basit, her şey hisseye göre. Davayı bir kişi açıp en başta bütün harçları bilirkişi ücretlerini cebinden ödese bile dava sonunda tüm bu masraflar bütün paydaşlara hisseleri oranında paylaştırılır. Aynı şekilde satıştan elde edilen paradan önce bu masraflar düşülür, sonra kalan para yine herkesin tapudaki hissesi neyse o oranda dağıtılır. Şimdi tüm bu anlattığımız süreçleri düşününce en can alıcı noktaya geliyoruz. Belki aklınızdan ben bu işi avukatsız hallederim diye geçiyor olabilir. Ama inanın bu sonu hüsranla bitebilecek çok riskli bir düşünce. Bakın, avukat desteği olmadan ilerlemek ne demek biliyor musunuz? Mülkünüzün gerçek değerinin çok altında satılmasına göz yummak demek. İhale sürecinde bir sorun olduğunda hakkınızı arayamamak demek. Ya da en kötüsü farkında bile olmadan yapacağınız küçücük bir usul hatası yüzünden bütün davanın aleyhinize dönmesi demek. Bu sadece bir zaman kaybı değil. Bu somut, ciddi bir maddi kayıp riskidir. Şu cümle aslında her şeyi özetliyor. Bu davalar sırf maddi kayıplara uğramamak için bile mutlaka bu işi bilen, alanında uzman bir avukatın hukuki yardımıyla takip edilmesi gereken çok hassas davalardır. Yani bu bir tercih değil, aslında bir zorunluluk.
Günün sonunda karar sizin. Yıllarca sürecek bir anlaşmazlığın getirdiği o yorucu stresle yaşamaya devam mı edeceksiniz? Yoksa hukukun size sunduğu bu net yolu kullanarak belirsizliğe bir son verip hakkınız olanı alacak mısınız? Unutmayın, doğru adımlar ve profesyonel bir destekle bu karmaşık süreç herkes için adil bir çözüme ulaşabilir.